Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hava durumu tahminini göstereceğim. Size aktaracağım inşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ama öncelikle şunu demek istiyorum. Perşembe günü Allah'ın izniyle ben yeniden hava durumu tahmin videosu yapacağım arkadaşlar. Cuma günkü tahmini aktarmak için arkadaşlar size. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Şu 3 gün özellikle salı ve çarşamba günü neredeyse netleşti arkadaşlar. Perşembe %80 civarında tutma ihtimali var. Cuma günü arkadaşlar %50'lerde filan. Diğer günler daha az miktarda tutma ihtimali var arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Salı günü gördüğünüz üzere Trakya'da, İstanbul'da, Bursa, Çanakkale civarında, Kıyı Ege'de, Batı Akdeniz'in kıyı kesimlerinde havanın yağışlı geçmesi bekleniliyor. Diğer kesimlerimizde havanın parçalı az bulutlu, batı kesimlere doğru gittikçe havanın giderek bulutlanması bekleniliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Edirne civarında, Kırklareli civarında yağışların yerel olarak kuvvetli sağanak yağış şeklinde olması bekleniliyor arkadaşlar. Bu bölgede yaşayanlara dikkat diyelim. Çarşamba gününe geçecek olursak yine aynı şekilde Trakya, İstanbul, Çanakkale, Bursa, Ege'nin kıyı kesimleri, Batı Akdeniz ve Afyon civarında yağışların etkili olması bekleniliyor. Doğu kesimlerimizde havanın az bulutlu ve parçalı bulutlu, batı ve iç kesimlerimizde havanın çok bulutlu geçmesi bekleniliyor arkadaşlar. Perşembe günü yağışların bir miktar daha yayılması bekleniliyor. Marmara, Ege, Batı Akdeniz ve Orta Akdeniz'de Perşembe günü yağışların etkili olması bekleniliyor. Antalya civarında yağışların kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış şeklinde olması bekleniliyor arkadaşlar Perşembe günü. Cuma günü, Cuma'ya geçtiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Dünkü tahminde Cuma günü birçok yere yağış verirken MGM şimdi yağışı azaltmış. Muhtemelen bu tablodaki gibi olur arkadaşlar ama küçük küçük de olsa değişiklikler olabilir arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Bu nedenle değişiklikler olur diye Perşembe günü yeniden hava durumu videosu çekeceğim. Ve pazar günü yeniden, yani bu hafta toplamda 3 kez hava durumu videosu gelmiş olacak Allah'ın izniyle arkadaşlar.
Cuma günü Batı Orta Karadeniz, İstanbul, şöyle diyelim, Batı Orta Karadeniz, Marmara'nın doğusu, Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu ve Batı Akdeniz'in yağışı geçmesi bekleniliyor arkadaşlar. Yağışların yüksek kesimlerde sulu kar ve yer yer kar şeklinde olması bekleniliyor. Cumartesi gününe geçtiğimiz zaman yağışların bir miktar değil, bayağı fazla yayılmış olduğu gözüküyor arkadaşlar. Yılın ilk günü cumartesi günü birçok yerde havanın yağışı geçmesi bekleniliyor. Sadece Güneydoğu Anadolu ve Hakkari civarında yağışların olmaması bekleniliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Ege, Marmara, Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun birçok yerinde, Hakkari hariç Doğu Anadolu'da yağışlı olması, yağış almayan yerlerinde parçalı ve genellikle çok bulutlu geçmesi bekleniliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yüksek kesimlerde sulu kar ve kar yağışı bekleniliyor arkadaşlar. Özellikle Kayseri civarında, Bolu civarında ve Doğu Anadolu civarında arkadaşlar yağışların daha çok kar şeklinde olması bekleniliyor arkadaşlar. Ve daha nasıl desem yüksek kesimlerde daha fazla kar ihtimali şansı var arkadaşlar Allah'ın izniyle. Pazar gününe geçtiğimiz zaman Marmara, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu'nun kuzeyi, Güneydoğu Anadolu, Doğu Akdeniz ve Orta Akdeniz, İç Ege'de havanın yağışlı geçmesi bekleniliyor. Yağış almayan yerlerin ise çok bulutlu geçmesi bekleniliyor arkadaşlar. 2 Ocak 2022 Pazar gününde. Pazartesine geçersek arkadaşlar, 2022 yılının ilk haftası, yani ilk haftasının ilk günü pazartesi günü Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz, Batı Karadeniz'in kıyı kesimleri, Yalova civarında yağış, bir de Doğu Akdeniz'de yağış gözükmesi bekleniliyor. Diğer kesimlerde ise havanın az bulutlu, parçalı bulutlu, doğuya gittikçe çok bulutlu olması bekleniliyor arkadaşlar. Sıcaklıklara geçecek olursak bildiğiniz üzere arkadaşlar hava sıcaklıkları güneyli esen rüzgarlarla birlikte sizin de hissettiğiniz üzere bir miktar arttı arkadaşlar. Mesela geçen hafta Çarşamba, Perşembe günü Ankara 2-3 dereceydi gündüz. Şu an 7 derecelere kadar çıktı. İstanbul aynı şekilde 6 derecelere kadar düşmüştü. Şu an 14-15 derecelere kadar çıktı. Aynı şekilde İzmir 9-10 derecelere kadar düşmüştü. Şu an 17-18 dereceleri görüyor arkadaşlar yani. Yükseldi sıcaklıklar ve yarından itibaren batı kesimlerden başlamak üzere, batı demeyelim de kuzeybatı kesimlerden başlamak üzere hava sıcaklığının düşmesi bekleniliyor arkadaşlar. Hava sıcaklığı yağış alan yerlerde düşecek arkadaşlar. Tabii bazı istisna bölgeler olabilir. Mesela Ege, Güney Ege'de, İzmir, Aydın, Muğla civarında hava sıcaklıkları fazla düşemeyecek. Çünkü nedeni güneyli rüzgarlar havanın bir miktar daha ısınıyor olması arkadaşlar. Aziz Allah, ezan okunuyor arkadaşlar. Mesela şöyle demek istiyorum. Mesela salı günü 13 derece İstanbul, Perşembe 14 bir miktar ısınmış. Cuma 11'e düşmüş. Ancak Ege ve Batı Akdeniz'de hava sıcaklığı 18-19, yer yer 20 derecelere kadar çıkabilir arkadaşlar yılın son günü. Düşecek dediğim yani Perşembe günü gördüğünüz üzere hava sıcaklığı birazcık artmış İstanbul'da. Ben şunu demek istedim. Salı günü düşecek. Yani bugünkünden bir miktar daha düşüş olacak. Onu söylemek istedim arkadaşlar size. Ondan sonra başka buradan aktaracağım bir şey yok sanırım. Şeye geçelim. Hemen Windy'ye geçmek istiyorum arkadaşlar. Windy bizim çok kullandığımız bir uygulama bildiğiniz üzere. Bayağı da iyi bir uygulama. Gördüğünüz üzere yani pazartesi günü Antalya'da yağışlar var. Ege'de yine Antalya kesiminde yağışlı havayı görüyorsunuz. Trakya civarında yağışları hareket et. Yağışları görüyorsunuz arkadaşlar.
Aziz Allah. Çarşamba gününe geçelim. Yalnız neyse. Heh, şimdi oldu bak. Yağışları görüyorsunuz. Şöyle. Heh, tamam, tam oldu. Çarşamba günü gördüğünüz üzere batı kesimlerimizden artık yavaş yavaş kuvvetli yağışlarında giriş yapması bekleniliyor. Zaten giriş yapmıştı, hafif şekilde oluyordu. Yağışların kuvvetlenmesi bekleniliyor. Daha doğrusu böyle diyeyim ben. Perşembe gününe geçtiğimiz zaman Antalya'ya, yani Antalyalıları uyarmak istiyorum arkadaşlar. Perşembe günü çok kuvvetli yağışlar bekleniliyor Antalya'da. Aman dikkat diyelim. Sadece Perşembe değil, Cuma gece saatlerinde de bekleniliyor arkadaşlar. Antalya'da, özellikle Antalya'nın neresinde? Batı kesiminde kuvvetli yağışlar, çok şiddetli yağışlar bekleniliyor arkadaşlar. Aman dikkat diyelim. Gördüğünüz üzere Cuma günü yağışlar güneye doğru çekiliyor. Akdeniz'e gidiyor. Mısır'a doğru. Sanırım orası Mısır'dı. Tam şey yapamıyorum. Kuzey kesimlerden Batı Karadeniz'e yeniden bir yağışlı dalga gözüküyor. Yağışlı dalga iç bölgelere doğru gidiyor. Cumartesi günü oldu. İç bölgelerde kar yağışlarına etkili olmasına sebebiyet veriyor. Cumartesi günü ülkemize yeniden yeni bir yağışlı dalga geliyor. Cumartesi günü Akdeniz'de de güzel yağışlar bekleniyor. Cumartesi gece saatlerinde ve pazara geçelim. Pazar günü Kıbrıs civarında, daha doğrusu Mersin denizinde, Mersin'in güneyindeki denizde, açıklarında, daha doğrusu Mersin açıklarında aşırı yağışlar bekleniliyor. Aynı şekilde iç bölgelerde, iç kesimlerde pazar günü sulu kar ve kar yağışları bekleniliyor arkadaşlar. Ayrıca pazar günü Hatay'da kuvvetli sağanak yağışlar bekleniliyor. Dikkat diyelim. Artı olarak Malatya civarında, şöyle göstereyim, yakınlaştırmak istiyorum ben burayı. Şimdi arkadaşlar, pazar gece saatlerinden itibaren dikkat dikkat dikkat. Gaziantep, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya'da, Elazığ civarına da, yani Elazığ'ı da katabiliriz buna. Yoğun kar yağışı bekleniliyor. Aman dikkat diyelim arkadaşlar pazar günü için. Ancak şöyle bir şey demek istiyorum. Bu kesin olacak diye bir şey yok arkadaşlar.
Tahminlerde değişiklik olabilir. Onu söylemek istiyorum. Gördüğünüz üzere Elazığ'da Malatya, Gaziantep kadar olmasa da yine de Elazığ'da da yoğun kar yağışı bekleniliyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi yurt geneline geri bakalım. Gördüğünüz üzere birçok yerde kar yağışları meydana geliyor. Salı gününe geçtiğimiz zaman salı günü hızlı ve öfkeli bir sistem geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hızlıca nereye geliyor? İzmir, Muğla, Aydın civarına geliyor. Bu bölgelerde kuvvetli yağış yaptıktan sonra Antalya civarına geçiyor. Antalya'da bir miktar daha şiddetleniyor. Kuvvetli, çok kuvvetli ve yer yer şiddetli yağışlara sebebiyet veriyor arkadaşlar. Ve çarşamba, salı gece saatlerinde ise Akdeniz'de aşırı yağışlara sebebiyet veriyor arkadaşlar bu sistem. Çarşamba günü gördüğünüz üzere Hatay'da aşırı yağışlara sebebiyet veriyor. Sonra yurdumuzdan yavaş yavaş çıkıyor bu sistemde. Bu daha çok kıyı kesimlerimizi ilgilendiren bir sistem. İç kesimleri pek uğramayacak, onu söylemek istiyorum. Yalnız şuradaki ben rüzgara bir bakmak istiyorum da. Tropikal siklon gibi bir oluşum var gibi de. Hadi bakalım ne olacak. Şimdi sıcaklıklara bir bakalım. Pardon. Hava sıcaklığı nerede? Ha, bulduk. Şimdi şöyle geçelim. Gördüğünüz üzere özellikle batı kesimlerimiz bayağı bir ısınmış arkadaşlar. Salıya doğru geçelim. Salı günü aynı şekilde bir miktar da olsa düşüşler beklenilebilir. Çarşamba, Perşembe. Sıcaklıklarda bir miktar düşüşler var. Yani bariz belli oluyor. Cuma günü Batı Akdeniz'de bir miktar yükselişler olabilir arkadaşlar. Ondan sonra cumartesi gününe geçtiğimiz zaman pazara geçelim. Hava sıcaklıkları düşüşe geçiyor. Bayağı bir düşüyor. Hatta arkadaşlar birçok yerde soğuk hava dalgası etkisini gösterecek muhtemelen. Gördüğünüz üzere. Sonra Ki arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Yağış olsa muhtemelen birçok yer kar alır bu sistemde. Yani hava soğuk olduğu için. Ancak pek bir yağış olasılığı yok. Ancak inşallah yağış miktarı artar arkadaşlar. Ki şunu da söylemek istiyorum. Allah'ın izniyle 15 Ocak'a kadar İstanbul'da kar yağacak diye düşünüyorum ben. Bakalım ne olacak. Yani öyle düşüncem var gibi de. <laughs> Tövbe yarabbi tövbe, ben belirlemiyorum tabii. Şimdi ben bunu nasıl kapatacağım? Of, Erivan diye bir yer açıldı. <laughs> Şuradan GFS diyagramlarına bakalım hemen. Ankara'ya bakalım hızlı bir şekilde. Şimdi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 30 Ocak'tan itibaren Ankara'da yağışların başlaması bekleniliyor ki özellikle 30 Aralık demek istemiştim. Özellikle 31 Aralık'tan itibaren yağışların daha fazla, yağış olasılığı daha fazla arkadaşlar. Bazen kelimelerimi karıştırabiliyorum arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Ki 1 Ocak'tan itibaren özellikle şöyle bakın. Kar yağış olasılığı bayağı bir fazla. Özellikle 1 Ocak'ta %52'lere kadar çıkmış durumda arkadaşlar. Maşallah ya Rabbim. Ve bundan sonraki günlerde de yağışlar devam ediyor diye gözüküyor. Sıcaklıklara bakacak olursak sıcaklıklarda öyle ani bir düşüşler falan da gözükmüyor arkadaşlar. Evet düşecek ama öyle çok fazla bir düşüşler beklenmiyor. Ani yükselişler, düşüşler, dalgalanmalar beklenmiyor arkadaşlar. İstanbul'a bakalım. Ki zaten arkadaşlar bakın burada birazcık daha net görebiliriz. Burada İstanbul'da 29 Aralık'tan itibaren yağış olasılığı var arkadaşlar. Yağışlar bekleniliyor. 2 Ocak'tan itibaren ise kar vermiş GFS. Hadi bakalım inşallah diyelim. Ki arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. 2 Ocak'tan itibaren hava sıcaklıklarında düşüş olabilir arkadaşlar. Ki Hem düşüş olabilir hem yükseliş olabilir yani. Şu an tam net bir şey diyemeyeceğim. İnşallah düşüşler olur arkadaşlar. Bakalım neler olacak. <laughs> İnşallah düşer. Nereden anladım derseniz burada hem yükselişleri gösteriyor hem düşüşleri, o yüzden. Ama daha çok düşüş gösteriyor arkadaşlar. İnşallah düşecek hava sıcaklıkları. Neyse arkadaşlar, hemen MGM'ye geri geçmek istiyorum. Cuma günüyle ilgili birkaç şey daha desem mi ki ya? Demeyeyim ya, demeyeyim ya. Her şeyi anlattım çünkü yani. Neyse arkadaşlar, ben Perşembe günü inşallah Cuma günü için video çekeceğim. Cuma, cumartesi, pazar için özellikle video çekeceğim. Onu izleyebilirsiniz Allah'ın izniyle. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İnşallah faydalı bulmuşsunuzdur arkadaşlar videomu. İnşallah faydalı olmuştur size. İnşallah bir miktar da olsa bilgi verebilmişimdir size. Zaten bu tabloya bakınca birçoğunuz anlıyor zaten bunları. Windy'yi da anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ama diyagramları nasıl anlıyorsunuz, yani ne kadar anlıyorsunuz bilemiyorum. Neyse arkadaşlar, çok uzadı video. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz arkadaşlar? Ben de videoyu kapatıp yemeğe geçeceğim çünkü. <laughs> Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.